1984 Kastamonu doğumluyum. 2002 yılında Kastamonu Abdurrahman Paşa Lisesi'nden mezun olduktan sonra Eskişehir Osman Gazi Üniversitesi Matematik Bölümünü, ardından Kırıkkale Üniversitesi Hukuk Fakültesini bitirdim. Tarafımıza tevdi edilen tüm dava ve işler ile ilgili olarak müvekkillerimize sunduğumuz hukuk ve danışmanlık kapsamında özellikle ceza hukuku, aile hukuku, bunun dışında iş hukuku, gayrimenkul hukuku ve icra iflas hukuku gibi birçok alanda müvekkillerimize hizmet sunmaktayız. Aile hukuku Türk toplum yapısı açısından dolayı son derece hassas ve mühim bir alandır. Aslında pek çok kişi tarafından sadece boşanma davalarından ibaret görülür. Oysa ki bu alanda velayet, vesayet, soybağının kurulması, evlat edinme, bunun dışında mal paylaşımı gibi daha birçok alanda başka sorunlar da yaşanmaktadır. Özellikle kişilerin hak mahrumiyetleri bakımından en sık zarara uğradıkları alanlardan bir tanesi de aile hukuku. Biz özellikle hani aile hukuku değil sadece ama bu ve buna benzer birçok alanda sadece Kastamonu'da değil Türkiye genelinde hizmet vermeyi ve müvekkillerine karşı şeffaflığı ilke edinmiş bir hukuk bürosuyuz. O yüzden istedikleri zaman Türkiye genelinde herkes bize çok rahat her alanda ulaşabilir. Çok teşekkür ederiz Kastamonu'ya geldiğiniz için ve bizleri şereflendirdiğiniz için teşekkür ederiz. Çok sağ olun.